Çekiyor, çekiyor.
Bir kardeşim var.
Seni ondan bile kıskanıyorum.
Kıskanıyorum. Reklamı da reklamı.
Reklamı da.
Reklam.
Damardan.
Damardan.
Facebook'ta bunlar, Facebook'ta.
Damardan.
Geri zekalı bizi çek. Sarı sarı sarı.
Beyler abileri de aranıza alsanız orospu çocukları.
Gel baba gel.
Baba gel nereye gidiyorsun?
Gir reklam atmıyorsun lan, reklam yapacağız ya. Ben buna internete geldim.
Basın özgürlüğü var. Çekil aradan. Çekil aradan Show TV basın özgürlüğü var.
İki nokta üst üste.
Gel buraya gel, gel gel. Gel buraya gel, gel.
İki,
Dur. Grup geldi, gel.
iki nokta üst üste, biri üstte, biri üstte.
T.
Çekiyor mu bunu?
Yaksın, yaksın. Damar size kurban olsun, olsun. <laughs>
Müzik gitti müzik.
Canlarım, ciğerlerim.
Müzik al abi müzik.
Baba sen ne yapmaya çalışıyorsun? Açık söylesene ya.
Hadi baba ya.
Aha. Hadi Nuri senin şeyin bu.
Olmadı.